E, golyoz, palamut, kuzu, barbun bu tarz balıklar bayağı bir çoğalacak yani.
Tahmini kilo fiyatı ne olur?
Yani golyozun kilosu şu anda mesela kırka elliye gidiyorsa o zaman on beşe yirmiye düşecek yani. Bayağı bir düşecek yani.
Diğerleri?
Diğerleri barbunun e, mesela şu anda yüz elli yüz seksen arası gidiyor. O da kırka elliye o fiyatlara düşecek yani. E, sardalya deseniz o da bir yirmi yirmi beş arası düşer. Kuzu deseniz o da bollaşacak. Kuzu şu anda yüz lira yüz yirmi liraya gidiyor. kırk beş elliye düşecek. Yarı yarıya fiyatlar etkiler yani, düşer yani.
En çok hangi balığı tutmayı siz de ümit ediyorsunuz? Yani en çok hangisinin popülasyonu, nüfusu artmıştır denizde bu süre içerisinde?
En çok orta su balığı, kuzu, palamut, sardalya, kuppes, istavrit bu tarz balıklar daha da çoğalmıştır yani denizde yani.
Peki hazırlıkları ne ölçüde tamamladınız?
Hazırlıklar bayağı bir tamamlandı. Yani herkes işini bitirdi. Sezonun açılmasını bekliyor yani.
on beş Eylül itibariyle Akdeniz'de av yasağı sona erecek ve balıkçılar vira bismillah diyerek ağlarını Akdeniz'le buluşturacak. Tonlarca balık yakalanacak ve işte bu tezgahlar adeta yeniden şenlenecek. Peki bu durum fiyatlara nasıl yansıyacak?
Şimdi ayın on beşinden sonra Türkiye genelinde av yasağı kalkınca e, örneğin barbun gibi şu anda çok pahalı giden balıkların fiyatları düşecek. Bunun sebepleri Karadeniz balıklarının çıkmış olması, hamsinin özellikle çıkmış olması birçok balığın fiyatını etkileyecek. E, bu bolluk tezgahlardaki fiyatları çok etkileyecek. Özellikle Akdeniz balıklarında kubbes gibi, e, kolyoz gibi, sardalya gibi balıklar yarı yarıya fiyatları düşecek.
Barbunun kilosu şu anda yüz yirmi lira.
Evet.
Ne olur?
E, bolluk zamanında o barbun fiyatı kırk elli liraya kadar düşecek. Hatta daha da geçen seneki gibi bolluk olursa daha aşağılara kadar düşmesini bekliyoruz.
Peki başka fiyatı ucuzlayacak böyle vatandaşın en çok tercih ettiği balık türleri nelerdir? Fiyatları ne olur?
E, çinekoptur, palamuttur, özellikle Akdeniz balıkları dediğimiz gibi fiyatları yarıya düşmesini bekliyoruz. Çinekopun, palamutun geçen senelerde fiyatı çok uygun başladı ama bir anda fiyatlar tekrar yükseldi. O da e, balığın azalmasına dolayı yine bolluk olunca fiyatları ilk zamanlarda çok uyguna yiyecek vatandaş.
Peki hamsi tezgaha kaç liradan çıkar?
Vallahi hamsi bu sene otuz liradan aşağı çıkmaz. O da Marmara'nın müsilajdan dolayı Marmara balığının çıkmaması biraz fiyatları etkileyebilir.
Tezgahta balık bollaşınca fiyatlarda da mutlaka bir değişiklik olacak. Kilogram fiyatı yüz yirmi lira olan barbun on beşinden sonra kırk elli bandına düşecek. Yine aynı şekilde Akdeniz balıklarından sarı kuyruk altmış beş liradan kırk liraya, İzmarit otuz liradan on beşe, melanur elli liradan yirmi liraya düşerken kubbes ise kilosu kırk liradan yirmi liraya düşecek. Yani özetle on beşinden sonra yüzde elli daha ucuza balık yenilebilecek.